Benim küçük vampirlerim Vampir Avcı Kurt Adam serisinde kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam ediyorum arkadaşlar. Bugün de çok efsane şeyler yapacağız vampirler takımı olarak. Video öncesi bir sürü şey yaptım, test ettim. Böyle var ya, ağzınız açık kalacak. Bu seriye başladığım ilk günden beri yorumlarda hep şunu yazıyorsunuz. Yani bu seri derken bu sezona başladığım ilk günden beri. Avcı kalbi farmı yap abi. Avcı kalbi farmı yap abi. Evet arkadaşlar, bugün yapacağım çünkü neden diyeceksiniz. Galiba modun güncellemesiyle birlikte vampir avcılarından kalp düşme oranını arkadaşlar azaltmışlar. Onlardan da hep karaciğer düşüyor. Ama biliyorsunuz ki benim level atlamam için ne gerekiyor? Deli gibi kalp gerekiyor arkadaşlar ve kalp bulamıyorum. Bakın hatta şunun içini açalım. Son bir tane insan kalbimiz kalmış. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir insan kalbi farmı yapacağız ama ondan öncesinde güvenlik kamerası yapacağız. Diyeceksiniz ki neden böyle bir şey yapıyoruz? Arkadaşlar Batu abiniz videosunu yayınladım mı yayınlamadım mı bilmiyorum. Batu abinizi stalklamayı bıraktım. Şöyle bir şey gördüm. Vampir ormanının oraya Batu abiniz gitmiş ne yapmış? Vampir ormanı değil, vampir köyünün oraya gitmiş kendi bir tane kulübecik yapmış. Ben de diyorum ki o kulübenin içine şöyle gizli bir kamera koyalım arkadaşlar ve orada ne yapıyor görelim ve gizli kamera içinde harika bir sistem yaptım arkadaşlar. Yani geçen yıl böyle bir şey yapmamıştım. Böyle bayılacaksınız bu sisteme arkadaşlar. Bayılmadan önce hemen kanalıma şu anda abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Deli gibi like'larınızı bekliyorum. Bakın bu serinin yani gerçekten like'ı düşüyor. Düştüğü zaman ben başka serilere bakıyorum. Diyorum ki bunu bitirelim, başka seriye başlayalım. Ki aksilik olmazsa pazartesi günü mini krizeyi de başlamak istiyorum. Onu da buradan güzel haberini vereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz sizlerle birlikte? Hızlı bir şekilde şu güvenlik kameramızı yapmak için neyimiz eksik? Bir adet çubuğumuz eksik. O da şuradan alacağız. Şimdi aranızdan bazıları diyecek ki abi Cacat abi nerede? Yine ektim seni. Arkadaşlar Cacat uyuyakaldı. Cacat'ı ben biraz daha beklesem benim için kötü olacak arkadaşlar. Evden kovulabilirim. Çünkü geç saatte video çektiğim zaman siz de takdir edersiniz ki komşularımız rahatsız oluyor doğal olarak. Neyse, komşuların adını çok fazla anmayayım. Gelirler, çağrıştırmayayım arkadaşlar. Bir tane daha güvenlik kamerası yapmak istiyorum. Bir tane de monitör yapacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onları yapayım geleyim. Bu efekti seviyorum arkadaşlar. Böyle fışk oluyor ya, hani her şeyi yapıp gelmiş gibi. O şekilde yaptık geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde Batu abinizin evine gideceğiz ama yukarıya bir bakalım, sabah mı akşam mı ona göre gidelim. Ardından bugün bakıyorum şu an bir sürü şey yapacakmışız. Hocamızdan görev almamız gerekiyormuş arkadaşlar. İnsan kalbi yapabilmemiz adına. Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Aa! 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 Bu ne? Emad pisliği veya Batu pisliği. Hanginizin şeyi? Bir de şunu açık unutmuş rahatsız. Buradan kaçmayın diye kırılmayan blok mu koydu? Sen ciddi misin? Bununla ilgili de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Yani şu an sadece butona bas diyor da bir dakika. Ulan Batu, ulan Emad, ulan Cacat diyeceğim de Cacat da bunu yapacak akıl olduğunu <laughs> sanmıyorum arkadaşlar. Butona... Allah'ım lütfen kötü bir şey olmasın. Ya TNT.
Ya damage alarak ölmemi istiyor. Damage alarak ölmemi istiyor ya. Aa, bir kere oldu. E ben nasıl öleceğim? Ben yarası olabiliyorum. Dur. Aha, yarası oldum çıktım. Ulan Evat veya Batu. Ulan Evat veya Batu. Hangi yarım akıllı bunu yaptıysa intikamım çok kötü olacak. Ama bak güzeldi. Ama bunu tahmin edemediler benim yarası olduğumu. Şunu şuradan çalabilirsem arkadaşlar çok fazla derecede işime yarar. Tamam. Bunu buradan çaldım. Oo, upgrade de yapmışız. Sen ne diyorsun? Yeni bir şey fark ettim. Ghost cam varmış arkadaşlar. Aslında önceden beri varmış da ben fark etmemişim. Öyle bir sorun var. Clay ve boyamız var mı? Kırmızı boyam çok var diye hatırlıyorum. Clay de çok. İşte ben neyim ya? Ben neyim ya? Bir dakika. Bunu alırım. Evde deli gibi Emad'ın maması var arkadaşlar. Nerede Emad abinizin mamaları? Buradaymış. Gel bakalım buraya kardeş. Evet. Süpersin sen. Şunu şöyle çoğaltalım arkadaşlar. Kırmızı boya ihtiyacımızı karşılayalım. Büyük ihtimal sandıklarda bir yerlerde kırmızı boya vardır. Ben görmemişimdir. Siz direkt yorumlarda bana kör K görmedin diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyi yanlış yaptık biz? Bir saniye arkadaşlar. Ha tam ters yapacakmışım. Tamam ve yaptık işte. Daha ne istiyorsun? Şimdi bundan 9 tane bana veriyor musun? Veriyorsun. Sen süpersin. Şimdi buradan vampir ormanına ben giderim. Bakın şimdi. Batucuğum videoyu yayınla yayınlama umurumda değil. Hiç umurumda değil. Gitmişsin şuraya bir tane kulübe yapmışsın kardeşim benim. Ha, anlamadığımı mı sanıyorsun? Diyeceksiniz ki Batu abinin yaptığını nereden aldınız? Arkadaşlar Batu şapkalı yapacağım ev diyordu biz aramızda konuşurken. Yani avcılara yönelik bir şey yapacağım diyordu ev olarak. Böyle bir ev yapmış sevgili köylü. Yolunu mu şaşırdın? Isırırım seni. Tamam mı? Beni sinir etme sevgili köylü. Arkadaşlar ha köy vampirlerden gitti sandım bir anda da hala vampirlermiş. Oo, sevgili kurt kardeşim kim seni kafesinden çıkardı? Bu arada buraya basmışken geçen bölüm level atladık ama şey seçmedik arkadaşlar sizlerle birlikte. Yeteneğimi seçmedik. Hızlı bir şekilde seçiyorum. Bu seriye başlarken sağ taraftan gitmem bana söylenmişti. Yani buradan gideyim diye. Ama buradan da pek gidesim yok. Güneş küre, vampir öfkesi. Bence buradan bir vampir öfkesi açalım arkadaşlar. Sonra bu taraftan gidelim. Vampir öfkesi her zaman iş görüyor biliyorsunuz. Mesela bir öfkeleneyim arkadaşlar. Şu an öfkem açıldı mı? Ha şimdi açıldı, pardon. Bakın öfkem açıldığı zaman hem hızlanıyorum hem de herkesin içinden geçebiliyorum. Kaçmayın creeperlar. Vampir öfkeli Burak'a geldi. Gel bakayım şuradan sana ne bir iki kan. Oğlum rahat bırak beni. Şuradan bir iki kanı alalım. Seni de vampir köylü yapalım. Oğlum arkadaşlar hocayı aradım ama anladığım kadarıyla hoca yok derken iyi hoca kanın üzerine gelirmiş diyorum. Görev ne? Ticaret yapılan köyler. 15 tane köyle ticaret yapıp üstüne şey, ama bu nasıl bir yok hocam sen git bana başka bir görevle gel. Yani 15 tane köylünün ticaret yapayım, bütün zümrütümü sana mı akıtayım, ne yapayım yani? Kamerayı mesela normalde böyle koyuyoruz ya. Böyle koyduğumuz zaman kamera kabak gibi ortada. Değil mi? Yani herkes görüyor bu kamerayı. Allah kahretsin. Bunu ben neyle kıracağım?
Aa, evet, kabak gibi ortada bir kamera bıraktım ben Batu'ya. Ciddi misin? Arkadaşlar galiba şu şekilde kurtulabilirim gibime geliyor. Şundan bir tane yapacağım. Yanına iki tane bundan koyacağım. Lütfen. Lütfen. Lütfen kırıl yoksa rezil olurum. Tamam. Bakın sizin de aklınıza gelmedi. Benim de aklıma gelmedi. Biz geçen bölüm kaç tane Wither öldürmeye çalıştık şuradan içeri girebilmek için. Ya hiçbiriniz demedi ki. Be Buğra abicim. Bu blokları sen koydun abim. Aa. Aa, Batu bunların üzerine bir set geçmiş. Ben Batu bunların üzerine bir set geçmediysem vay, Emad Naghi de geçmiş. Ben sanıyordum ki arkadaşlar Batu sadece şu önü kapattı. Arkayı kapatmak aklına gelmedi. Vay be, Batu'nun bu kadar zeki olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Neyse, bu videoda Batu'yu övmeyeceğiz, gömeceğiz arkadaşlar. Sevgili zombicik buradan bir kaybol. Aa. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir dakika. Koyun ararken hoca buldum. Bana bir tane hoca yumurtası, hatta bir tane değil birkaç tane lazım. Diyeceksiniz niye? Onların spamlarını yapacağım ya. Onun için yumurtaya ihtiyacım vardı. O yüzden sevgili vampir avcısı gel bakalım buraya. Gel buraya. Gel. Allah'ım artık bunların da mı yumurtasını alamıyorum? Arkadaşlar modu o kadar değiştirmişler ki. Bir dakika. Hocayla hoca kavgaya girdi. Hocam sen kavgaya girmeden ben bir yumurtanızı alamıyorum. Ben sizin DNA'nızı alırım hocam. Hiç sorun değil. Evden bir tane kulak çubuğu getirmeme bakacak. Sizi bekleyin, geleceğim buraya. Sevgili koyuncuk, birazcık yününe ihtiyacım var. Dua et kanına almıyorum çünkü etrafta anladığım kadarıyla az koyun var. Ulan! Ha, lanetli toprakmış bu. Dedim yoksa ben şey mi yaptım? Envanterimde siyah yün varken siyah yün mü arıyorum dedim. Siyah boyacıklar da geldi. Vallahi bugün başka bir şey istesem olacakmış arkadaşlar. Yünlerimiz varmış. 16 tane yünümüz oldu. Bunların hepsini siyaha boyarsak bizim için çok iyi olacak. Şuradan direkt siyah boyaya çevirelim bunları. Kaç tane oldu? 8 tane büyük ihtimal işimi görür gibime geliyor. Onun dışında şurada bir yerlerde benim kulak çubuklarım vardı böyle DNA almak için. Şurada bir yerde evet saklıyordum. Tamam. Bir tane aldım. Hatta iki tane alayım ki ben buraya iki tane spawner yapayım arkadaşlar. Biz Cacat'la yanlış hatırlamıyorsam 2-3 tane spawner almıştık. Onları da burada bir yere sakladım diye hatırlıyorum. Umarım saklamışımdır. Umarım kaybetmemişimdir. Hayır oğlum, burada bir yerdeydiniz lan. Spawnerlar neredesiniz? Elmas kadar değerli oldukları için elmas sandığına koymuşum arkadaşlar. 3 tane bile yapabilirmişiz ama benim için şimdi bugünlük 2 tane spawner işimi görür. Ha, gitmeden önce sevgili Batu kardeşim benim. Sen bana Crazy Craft'ta canlı yayında beni rezil etmiştin değil mi izleyicilerime karşı? Ben de seni senin videonda bir rezil edeyim mi kardeşim? İster misin ha? İster misin? Zaten Emat'la takım olduğun için bir ayrı bir rezil olmuşsun ama ben sana şuradan direkt şöyle güzel bir şekilde yanıma bir tane 9 tane bomba yapayım. Gideyim evine güzel bir şekilde ben bunları yerleştireyim kardeşim. Sevgili Batuhan Çelik'in kulübesine geldik arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan feneri yok edeceğiz. Biraz dekoru değiştireceğim. Umarım anlamaz. Yani tek isteğim anlamaması. Şimdi oğlum siz burayı kendinize ev mi bellediniz? Kendi ormanınız yetmiyor mu size? Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şunları şu şekilde koysam, tamam mı? Ardından şunu bir alacağım buradan. Bunun yerine buraya camlı bir tane şey koyacağım. Nereye gitti benim cam? Burada. Şuraya bir tane şöyle koysam. Bakın arkadaşlar, biz oradan siyah yün görüyorduk değil mi? Ama biz mesela buradan onu bu şekilde görebileceğiz yani onun burada ne yaptığını Batuhan Çelik. Normalde buradan böyle gelip bakabiliyorum ama şuranın üzerine tam buraya arkadaşlar güvenlik kamerasını yerleştireceğim. Bakın alıyorum. Onu böyle üste koyuyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı yangın alarmı gibi değil mi? Kamerayı üstten koyduğumuz zaman aynen bu şekilde oluyormuş. Benim bundan haberim yoktu arkadaşlar. Ben bu özelliği yeni öğrendim. Şimdi Batu'ya buraya bir şey yaptığımızı anlamaması için buraya aynı şekilde bırakmaya çalışacağım. Bakalım her yeri düzgün bir şekilde yaptık. Lütfen Batu'ya yorumlarda gidip demeyin arkadaşlar. Vampirler takımı bu, bizim aramızda bizim bir sırrımız bu. Her tarafı kontrol ediyorum. Tamam, burası sorunsuz. Ama ne yapmayı unuttuk? Kamerayı koyduk arkadaşlar ama biz kamerayı birbirimizle eşlemedik ki. Yani ne yapacağız? Tekrardan şurayı şöyle bir indireceğim. Monitör yaptık arkadaşlar. Monitörle kamerayı bağlayacağız. Tamamdır. Bağladık. Bakın şimdi burayı böyle kapatıyorum. Batuhan Çelik bundan sonra evin içinde ne yaparsa her türlü her şeyden haberimiz olacak sizlerle birlikte. Evin içine girelim. Şuraya koyduğum bir yüncüklerimi alayım. Camlı ghost block vardı arkadaşlar orada. Ama bu saatten sonra onun anlaması imkansız. Ghost block sayesinde kamerayı güzel bir şekilde kullanacağım. Şimdi arkadaşlar çıkalım buradan. Şurada şöyle rahat bir yere geçeyim. Tabii beni moblar düdüklemezse. Bir numarayı açıyorum. Bakın. Şu anda normalde orada siyah yün var. Buradan bu şekilde üstten Batu'nun evini gözetleyebileceğim. Yani herhangi bir şey yapıp yapmadığını anlayabileceğim arkadaşlar. Şimdi normalde Batu'nun evine bomba yapacaktım arkadaşlar. Yani bombadan kastım şuydu. Şunların hepsini TNT'leyecektim. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bunları buradan alacağım. Bombalayacağım ama. Şimdi evin daha yeni yaptı ya. Bizim evin de pek uçmasını istemiyorum arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimal bunu yaparsam aynısını gelip bana yaparlar. Bakın <laughs> bombalı fırını tam şöyle evinin arkasına koyacağım ki diyecek ki Allah Allah benim burada şeylerim vardı kim aldı diyecek büyük ihtimal. Bunları almaya geldiğinde, dokunmaya geldiğinde ne olacak? Bunlar bir güzel bir şekilde arkadaşlar havaya uçacaklar. Şunu da bombalayayım. Aa, bunu bombalayamadık. Niye? Crafting table olmuyor mu? Aa, crafting olmuyormuş. Başka neyi bombalayabilirim? Yanına kum mum bir şey koyarsam oluyormuş. Dur neyse, crafting table da burada dursun. Buraya o zaman biz toprağı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz arkadaşlar. O zaman alırım bu toprağı. Buraya koyarım. Aa, ama ipeksiyle almadığım için bunu anlayabilir. Bunu yapmam. Bunu yaparsam Batu zeki. Emad değil ama. Emad anlayamazdı. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Kum koyarsak Anlamaz bence. Yani yanında diyecek ki kum ne alaka? Bence kumları da kıracak arkadaşlar. O yüzden o kadar mayın yaptıysak şöyle şuraya koyalım. Bunlara dokunursak veya kırarsak içimizden geçer. Tamam. Şunların hepsi patlıyor bir tek crafting hariç. Evi de güzel bir şekilde gözetleyebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak köyde bir tane gizli kamera koyacağım ki ne olur ne olmaz diye. O kamerayı nereye koysak? Koymadan önce hocam görevi değiştirdin mi? Heh? Gelişmiş avcılardan 10 tane öldür. Tamam öldürürüm ben. Bizim evin arkasında vardı. Rahatsızlar bizim evin arkasındaydı. Hemen şuradan bir tane insan kalbi yemem gerekiyor. Şunu bir yiyeyim, canım bir recenlensin. Aa, hatta biz DNA almayı unuttuk. Gençler hiçbiriniz hatırlatmıyor ki. Like da atmıyorsunuz ki. Şu ana kadar atmadınız. Şimdi buraya nereye koyabiliriz kamerayı? Şöyle yine şöyle kenara koysam bence anlamazlar. Yine şuraya şöyle yerleştireceğim. Tamam mı? Basacağım. Bakın. Şu anda bak beni görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz beni. Bu şekilde köyü izleyebilirim. Birkaç tane daha kamera yaparsam daha rahat bir şekilde köyü de görürüm diyorum. Tamam. Buradan da Batuhan Çelik'in evini bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Batu'nunki çok gizli oldu. O çok güzel oldu. Bence bunu burada görmezler. İnşallah. Ben gelişmiş avcı DNA'sı almayacağım bu arada arkadaşlar. Bana normal avcının DNA'sı lazım. O yüzden gel bir kere senden alayım. Bir kere daha senden alacağım. Tamam. İki tane benim işimi görür. Bu gelişmiş avcı oluyor. Bu bizim görev için gerekli arkadaşlar. Bunlardan galiba kalp düşüremiyorum. Evet. Bunlardan böyle vampir kanı düşüyor. Bu arada bu vampir kanlarıyla da iksir yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Bakın görmüş olduğunuz gibi insan kalbi bunlardan düşüyor. Eve gelmişken hızlı bir şekilde vampir atasözü okuyalım arkadaşlar. Vampirler hiçbir şeyden korkmaz. Emad ihanet etmekten bıkmaz. Bunu kim yazdıysa çok doğru yazdığı için koydum. Çok iyi atasözü mü değil ama doğru diyor. Emad hep ihanet eder bize arkadaşlar, biliyorsunuz. Vampir mağarası direk ister, söylemeye yürek ister, Buğra tokken Emad kemik ister. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Bu da hoşuma gitti. Vampir mağarası direkt ister derken buralara kolonlar yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaş bunu kastetti. <laughs> Ona da buradan teşekkür ediyorum. Güzel atasözüydü, yaratıcıydı. Bir tane de videonun sonunda okuruz diyorum sizlere. Şimdi ne yapacağız? Vampir DNA'larını aldık arkadaşlar. Bunları bizim canlandırmamız gerekiyor. Bir tane tohumcuğa ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için de hemen hızlı bir şekilde dışarı çıktım. Hatta bir tane değil birkaç tane alsak benim için iyi olur. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Bundan bir tane yapacağız. Bir tane daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Cacat yok ama XP'leri bizimle birlikte. XP'lerini alıyorum. Tamam, bundan iki tane yaptık. Şimdi yapmamız gereken tek şey iki tane tavukçuk bulmak. Bu ana Cacat'ın da tanıklık etmesini istedim arkadaşlar. Aradım aradım, telefonunu açmadı ama bakın ne buldum. Şurada bir tane köylümüz, psikopat köylümüz tavukları esir almış arkadaşlar. Sırf benim için. Bu benden bir köylü. Kesin minnoş sevmeyen bir köylü. Hazırsınız o zaman şu önümdeki tavuğu şöyle uçuralım. Hazır mısın sevgili tavukçuk? Gel bakalım yumurtası. Helal. Şimdi o zaman şunu da bir uçuralım. Gel bakalım. Sen de gel. Hop, iki tane yumurtamız şu anda elimizde arkadaşlar.
Bunları gideceğim spawner'a koyacağım. Koymadan önce oraya çok güzel bir sistem hazırlayacağız. Yapacağım şey o kadar basit ki arkadaşlar. Spawner'ları buraya koyuyoruz. Altlarına su koyuyoruz. Direkt buradan güzel bir şekilde kayarak bizim avcılarımız gelecek. Onlara bir de şuradan bir de su vereceğim arkadaşlar ki bizim makineye doğru gitsinler istiyorum. Çünkü neden? Bir tane makine yapacağım arkadaşlar. Fazla o dönem makineden yapamıyorum. Sebebi şu: çok fazla derecede demir istiyor, malzeme istiyor. Bilin bakalım bizde ne yok? Biz demir fakiriyiz bu seride bildiğiniz üzere. Neydi? Mob Grinder'lı bir şeydi. Evet bulduk. Oy, demir fakiriyim dedim ve bu sistemde full demir istiyor arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Bu kadar demir bence yetmez. Bence yetmez. Yettirirsek helal olsun bize diyeceğim ama ne lazım? Şundan iki tane lazım. Oy arkadaşlar. Abi ben madene gitmek istemiyorum. Şey yaps ama yok. Ya sadece şundan Spike'tan yapalım diyecektim. Aslında sadece Spike'la yapabiliriz arkadaşlar şimdilik. Yani çok fazla kalp çıkartır mıyız? Çıkartamayız. Ama daha fazla yumurta toplarsak daha fazla yapabiliriz. Diyeceksiniz ki abi neden onu yapmıyorsun arkadaşlar? Buna malzeme yettiremem. 2 saatte maden yapmak istemem. O yüzden şimdilik bunu yapalım. Gidelim. Şuradan spawnerlarımı alayım hızlı bir şekilde. 2 tane var zaten. 2 tane spawnerımız olacak. Şuraya bir tane sınırsız su kaynağı yapmam gerekiyor. Şuraya yaparsak işimizi görür gibime geliyor. Şuraya bir tane hızlı bir şekilde sınırsız su kaynağımızı yapalım. Klasik Minecraft Survival spawner sistemi yapıyoruz arkadaşlar buraya. Yani sadece örümcek veya neydi onu, iskelet, zombi çıkmayacak buradan. Direkt vampir avcısı çıkacak. Evimizin içine bildiğiniz bir tane kasap sistemi kuruyoruz. Tamam. Bakın buradan düşen mob ne olacak biliyor musunuz? Şuradan 8 verelim. Diğer taraftan da 8 verelim. 8, 8, 16 tam buluşma noktasının arasına şey koyalım arkadaşlar. Şu yapmış olduğumuz spike'ı kuralım. Hatta Emad'ın yaptığı spike... Aa, ama bu spike'lardan arkadaşlar bir ihtimal kalp düşmeme ihtimali var. Çünkü bunu mob öldürdü olarak algılıyor. Ha bak şey diyor zaten, bunu player öldürmedi diyor. Tamam arkadaşlar bu olmaz. Biz seve seve madene gideceğiz. Sizlerle birlikte şey bulacağız. Neydi ona? Demir bulacağız. Sadece şunu yapmamız gerekiyor. Şuradan bunu verdiğim zaman kaç blok gidiyor? Diğer suyu şu taraftan verdim arkadaşlar. Tam ortak noktamız orta nokta oldu. Buraya bir tane dönen makineden yapmamız gerekiyor. Bakalım elimizdeki malzemelerle kaç tane spike yapabileceğiz? Aslında elimizdeki malzemeler yetiyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Madene gitmemize gerek yok. Ben bir tane fazladan demir blok yapmışım. O yüzden şanslıyız. Şuradan iki tane daha kılıç yapsak kendimize ve elmastan yana umarım sorunumuz yoktur diye düşünüyorum. Umarım yoktur. Şuraya şöyle 5 tane var galiba. Vay böyle tam ucu ucuna yetmeyecek arkadaşlar. Demir bloğa ihtiyacımız varmış. Ama 7 tane var. Şurada 2 tane daha demire ihtiyacı var. Yok mu şurada bizim 2 tanecik daha demirimiz ya? Sen ciddi misin oyun? Şurada Fırının içinde vardır diye düşündüm. Hayır ya oğlum, şurada iki tane bir yerden demir çıkartırız ya. Oğlum yok demeyin ya. Gerçekten rezillik. Çok ciddi diyorum. Evde iki tane demir bulamıyoruz ama şunları bulmamız güzel oldu. Emat'tan dızladık. Neyse arkadaşlar, şurayı yeni yaptığımız odadan çok azıcık aşağı doğru kazarsam bulabileceğimi düşünüyorum. <laughs> Aha bak dediğim oldu arkadaşlar. Çok az aşağıya kazdım. Tam iki tane ihtiyacımız vardı. Şunları şöyle alayım. 6 tane daha mis gibi demirimiz oldu. Demir bloğumuzu yapıyorum ve hazırsanız sistemimiz hazır görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi buna bir tane de şalter yapacağız. Hatta redstone, direkt altına redstone bile koysak işimizi görür. Ben normalde looting koyacaktım bunun için ama mavi boya gerekiyor. Bunun için de lapise ihtiyacımız var. Evde bilin ki ne yok arkadaşlar? Lapis yok, klasiktir. Şuraya kıralım. Altına şuraya redstone bloğumuzu koyalım. Yani illa bunu koymama gerek yoktu arkadaşlar. Bakın bak çok güzel bir hasar veriyor. Siz de gördünüz. Buraya bir tane şey çekmemiz gerekiyor. Duvar çekersek bizim için iyi olur. Çünkü buradan kaçabilirler. Ama şimdilik şöyle bir şey yapacağım. Şuraya hızlı bir şekilde bloğumu koyabilirsem arkadaşlar. Bu yükseklik iyidir diyorum. Şuradan şöyle bir vereyim. Şu spawner'ımızı, boş spawner'ımızı atalım. Bir tane de spawner buraya atalım. Yumurtaları buraya bu şekilde koyalım arkadaşlar. Hadi vatana, millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu saatten sonra artık avcı kavurma sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Tek gereken şey avcıların artık spamlanması. Avcılar spamlanır mısınız? Avcılar sizi bekliyoruz. Bak makine sizi bekliyor. Ah işte böyle bakın. Şimdi bakalım sistemin çalışıp çalışmadığına. Evet buradan dediğim gibi size kaçabilirler. O yüzden onlara güzel bir şekilde oraya bir duvar çekelim. Bakın şimdi gençler şöyle çok güzel bir şekilde 60 tane duvarımızı yaptım. Umarım içerisi dolmamıştır diye tahmin ediyorum. Evet tamam dolmamış, sorun yok. Şurayı şu şekilde çekersek eğer moblar artık bizim yanımıza gelemez gibime geliyor. Evet sevgili spawnerlarım. Hadi bakalım çalışmaya devam edin. Biraz daha hızlı. Burada aydınlatma yok değil mi? Benim gece görüşüm açık diye ben bu şekilde görüyorum. Ha evet çok güzel bak. Şimdi buradan beni okluyorlar. Oraya cam da takacağız arkadaşlar anlaşılan. Bak. Bak. Şimdi izleyin. Bakın şimdi bak. İkisi de patates olacak. İzleyin bak. Sistem vuruyor. Sistemi daha güzel öldürmesi için çok güzel şeyler de var. Ama onları şu anda yapamıyorum arkadaşlar. O kadar malzemem yok bak. Bak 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 bak. Ölüyorlar. Diyeceksiniz ki Buğra abi bunlar ölüyor. XP'leri ve malzemeler nereye gidiyor? Onun için de sistem yapacağız. Sakin olun arkadaşlar. Bakın şimdi bunlar böyle bak. Ha öldü görmüş olduğunuz gibi. Sadece çıkma oranı düşük. Niye? Çünkü looting yok ama bakın kalplerim çıkıyor, görüyor musunuz? Bakın onları nasıl alacağım? Onları şimdilik şöyle gireceğim. Araya kaynayacağım. Hadi kardeşlerim. Hadi bir güzel bir şekilde ölün bakalım. Öl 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 öl. Sen de öl benim canım kardeşim. Of mis mis mis. Kaç tane kalbimiz oldu? 6 tanecik kalbimiz olmaya başlamış bile arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizler de kebap. Hadi. 10 tane kalbimiz oldu bile arkadaşlar. Galiba bizi level atlamamıza yardımcı olur gibime geliyor. Şimdi bu sezonda level atlamak için şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Normalde ben bunları ne yapıyordum? Full gidip hepsini altına döndürüyordum. Bunların hepsini altına döndürmemize gerek yokmuş diye öğrendim. Bunlara arkadaşlar şöyle gold block takarsak oluyormuş diye duydum ama şöyle bir sorun var. Galiba bu iki tanesine benim demir bloğu takmam gerekiyor ve bilin bakalım bizde ne yok. Peki Onları altın yaparsam ne olur? Yani gold'umuz yok, altı demirimiz yok. Gold'umuz var. Gold bloklarım da varmış. Bir öyle deneyelim arkadaşlar. Şunu full gold blok yapacağım. Bu sefer farklı deneysel bir level atlama sistemi deneyeceğim sizlerle birlikte. Şunları şöyle şuraya koyuyorum. Tamamdır. Şimdi bunun içine bizim ne koymamız gerekiyor? 10 tane insan kalbi yeter gibime geliyor. Buraya baronlardan düşürdüğümüz seviye kanı koymam gerekiyor. Burada olması gerek. Bakalım kaç var? 1 varmış. Çok iyi. Şurada 2 var. Hatta 2 atabilirim arkadaşlar. Şuraya şöyle gidelim. 2 atalım. Bir tane kitaba ihtiyacım olacak. Onun için de köyleri arayacağız arkadaşlar. Ki sabah olduğunu şu anda anladık. Şurada başka kalbim var mı? Var galiba. Bir tane karaciğerimiz var. Onu da alalım. Vampir ormanının direkt solunda arkadaşlar yeni bir köy keşfettim. Hiç biz bu tarafa doğru uçmamışız. Hatta burayı ben bir tane Waystone'la açayım. Sol taraf diye yazayım. Kendim bu şekilde algılarım gibime geliyor. Neydi buranın adı? Vampir orman sol taraf köy diye yazayım. <laughs> Bildiğin destan yazdık arkadaşlar buraya. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir tane vampir eğitmeni var ama golem de var. Golemler bizi tehlikeli olarak algıladıkları için sorun oluyor. Sevgili hocam burada bir tane vampir kitabı arıyordum var. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ. Anam hocayı vurulmuyor lan. Aa. Hoca kendini okuyup üfledi mi ne yaptı anlamadım ama arkadaşlar şey yaptırmadı bana, kendine dokundurtmadı. O zaman hazırsanız şurayı şöyle açıyorum. Bir tane vampir kitabı eksik diyor. Galiba her şeyi doğru yaptım arkadaşlar. Evet bakın bu seferki taktiğimiz işe yaradı. Eğer şu anda kanalıma abone olup like attıysanız sizler de bir vampir olabilirsiniz diyorum. Aa, diğer sistemi hiç çalıştırmıyor. Onun direkt şuradaki demirleri kullanırdık lan. Vampir Lordları sizlere de bu arada teşekkür ediyorum ve seviye 7'yi alıyorum arkadaşlar. Geliyor gelmekte olan bakalım. Aynen öyle. Seviye 7 olduk. Aa, biz görevi yapmadık tabii. Gelişmiş avcıları falan filan öldürmedik. Neyse bu görev de yalan oldu gibi. Biz hocaların gözüne bayağı bir düştük arkadaşlar anladığım kadarıyla. Şimdi gelecek bölümde hangi seviyeyi açmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güneş kremi mi, yarasaları çağırma. Bunlardan ikisi veya vampir öfkesinden devam et de diyebilirsiniz. Ama geçen yıl oradan devam etmiştik. Videoyu bitirmedim. Bitirmeden önce bir tane daha okumadığımız atasözümüz vardı. Kan damlayarak vampir olur, kemik kırılarak emad olur, avcılar zar zor adam olur demiş bir arkadaşımız. Ona buradan teşekkür ediyorum. Gelecek bölüme ne taraftan gitmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.